Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizlerle beraber yeniden RoboCraft oynuyoruz. Bu sefer aracı biraz yeniledim. Böyle göster göstermiyor gibi görünüyor ama yenilendi. Çok hafif derecede uçabiliyor. En iyisi oyna. Umarım sesim cızırtılı gelmiyor. Gelmiyordur. Hele şükür. Bir ışık kapatayım. Heh. Böyle daha iyi. Şimdi o yeniliği göstereyim. Hadi. Tamam. Hadi. Kalk. Kalkacak. Kalkamadı. Hadi be. Neredeyse. Bu sefer yine iki el yapacağım. Ya şöyle fark edilmiyor. Yüksek bir yere çıkmadı. Çekilsene oğlum. Yavrum sen mal mısın? Adamı öldürdüler mi ne? Aşağı düştü gibi. Bir aşağı bakayım. İşte özellik şöyle yavaş inmeydi. Yok, aşağıda kimse yok. Bu alanı da hiç sevmiyorum. Çok buzlu, tekerlekler gitmiyor. Yani bana göre Robocraft'ın en zor map'i bu. Aa, hadi.
Ve bu map'te karanın yanındaysanız şanslısınızdır. Oha, pompalı varmış gibi ateşliyor. Bu ne? Vay şerefsiz. Ana seksen dokuz, seksen yedi, seksen altı. Sen sana hasar vermeden. Aa, dibimdeymiş. Mal lan bu. Mal ama aa, İbne ya. Bu sefer öldüremedim. Bir dahakine öldüreceğim. Şöyle Team Deathmatch olsa ne güzel olur. Ama değil işte. Aa, bu ne? Çok az para verdi ya. İşte yavaş inmemizi sağlayan araçlar. Başka pervane yok ya. Burası da zaten çok boş. Bunu koysam buralar yetmez. Bunları nereye koysam? Neyse. Bu sefer adamı öldüreceğim. O yer olmasın yeter. Umarım sesim cızırtılı gelmiyordur. Geliyorsa çok kötü. Heh, Türk bulduk. Tier yedi ama. Bu ne ya? Yapmayın bana bunu. Ana. Ulan sana ben arkadan önden sokacağım çıkaracağım. Sokacağım çıkaracağım. Sen göreceksin. Ekrana vuruyorum yani. Heh, sabit dur. İncecik ekranım var zaten. Kıyamam sana. Neredesin şimdi? İlkten bir onlarla tanışalım. Türk var mı? Heh, bakalım cevap.
Dur şimdi. Bu muydu Batmobile diyen? Mal lan bu. Şöyle kolay gelsinler de. Biraz kill alayım. Küt küt. Ünlem işareti. Aa! Ünlem işaretini hiç sevmiyorum. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. O benim. Ya da oradaki benim. En iyisi oradaki. Cenabetliğim tuttu, adam öldüremiyorum. Kesinlikle cenabetliğim tuttu. Bu ne ya? otuz bir bile çekmemiştim ha. otuz bir. Şöyle bir tane yapacağım araç. Güzel olacak. Neyse. Onlarla da tanışamadık. Hero bonus. Evet, kahramanım, doğru. Bu bölümün de sonuna geldik. Abone olun lütfen yani. Yapım videoları gelebilir. Gelebilir ama bakın. Gelebilir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.